Evet, yürüyüşe başladık. Göcek belinden. Şurada Göcek gözüküyor. Yürüyüşe başladık. Çok güzel. Keşke daha erken gelseydik, daha güzel olurdu. Biraz hava ısınacak.
Manzaraya vardım diyor. Havada diyor. Kirli taktı diyor. Kamil Bey hoş geldin, Kamil Bey hoş geldin. Para diyor, ne kadar iyi bir şeymiş diyor.
Yukarıdan Göcek'i görüyoruz. Güzel yer. Evet, burası satılıkmış. Çok güzel yer ya. Şurada bir kulüben olacak. Aşağıda Göcek. Tabii trilyon.
Bunlara bakıyorsam nereye kadar alırsın?
Evet. Mesela şöyle abi işte. Ön çocuğu büyütürsün, sonra torun büyütürsün, ömür bitmiş. Al bakalım şu gömü gitsin.
Ya diyorum ben ki şu torun işine karışmamak lazım ya. Ya bakıcıya bak.
Ya işte.
Dibine kadar yolu var bunun abi. Dağın dibine kadar yolu var bak.
Burada yol çökmesi var. Taşlarla durdurmaya çalışmışlar ama biraz zor sanki. Bu yukarıdan çökerse gelir.
yetmişten seksen bire kadar burada yaşadım. Ondan sonra orada bank vardı, çalışıyorsun. Orada şirket. İlkokul, orta ikiye kadar burada okudum. Suyu bir çekme birader ya. Bir sene sonra da aynı oldu. Yüksek lira, hepsini abi. Boş boş veremez ya.
Burada kantaron da var. Karamsar bağlar, kız söyler gelin ağlar. Karamsar bağlar, kız söyler gelin ağlar. Niye ben almışım?
Dağının çeşmecik vardı biliyor musun? Yok ettiler çeşmeyi.
Ha, evet.
Ya oraya aldılar suyunu.
Şey, şey var, zirvede var değil mi? Cennet ya şöyle.
Bak şeyi düşünün.
Çok güzel bir bitki gördük yolda. Adının ne olduğunu bilmiyoruz. Böyle yol boyu var. Evet, şurada bir bina yapılıyor. Büyük ihtimal çok yakında buraları villa dolar. Kaçaktır büyük ihtimalle. Paranız olduğu müddetçe her yere, her türlü, şurada da varmış, binayı dikebilirsiniz. At binenin, kılıç kuşananın, evde rançının işte yapacak bir şey yok. Bir orkide çeşidi.
Bu kaptan dibinde şöyle fındıktan büyük dibi vardır bunun abi.
Bundan salep yapılıyor.
Yine iyi olacak. Şunu yapacak değişik onların iyi olacak.
Şu sağ tarafta da villalar var. Zamanla yapılmış.
Eskiden bu köyde buraya gelmiyordu. Şimdi buraya gelen de var. Çok var. Kimse de yok fazla.
Mantıklı aslında.
Gidiyoruz tatile bekliyor köyde.
Hı hı.
Bizden köyde bir de pis.
Ya kaç saat bekliyor ya?
Üstte çok güzel bir ev var.
Aslında var ya bu olur. Kınan yapacaksın, düğünün yapacaksın abi. Altı bin lira sadece et sipariş etmiş adam. Demek ki yemek yemeyi bulacaksın o zaman.
Tabii canım tabii. yirmi geçer hocam.
Bu aşağısı Huzur Vadisi. Şurada çok güzel bir ağaç var. Böyle güzel bitkiler var. Şurada yol kenarında. Çok güzel bir vadi. Aşağıda dipte yürümek de lazım.
Hava harika. Mutluluk verici. Ya hayran olunmayacak gibi değil. İnşallah burası hiç bozulmaz. Karşıda Fethiye var. Muhteşem bir güzellik. Şu ağacın altında piknik yapacağız. Mola yerimiz orası. Abi karşıda yürüyor. Hocamız. Hadi abi de burada. Tavuğumuzu buzluktan yeni koyduk içine. Birazdan çözülecek. Evet, dağ kekiği topladık. İçine atacağız.
Doğal doğal.
Evet, dağ kekik.
Hadi biraderim.
Evet, yemeğimiz oldu. Olmak üzere daha doğrusu. Çok güzel oldu. Evet, yemeğimiz oldu. Sofra hazır. Çok güzel bir köy. Köy dediğim böyle olur.
Geçen de biz karşıladık işte. Boylar gezdik.